Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde diş yüzeyindeki oluşumların morfolojilerini yani landmarklarını göreceğiz. Peki bunlar ne demek? Bizim diş yüzeyimizde aynı coğrafyadaki gibi değişik landmarklar bulunur. Yani tüberler, girintiler veya çıkıntılar bulunur. Dişimiz üzerinde iki çeşit oluşum türü vardır. Bunlardan birincisi çıkıntı yani yükselti tarzındaki oluşumlar. Bunlara biz dişin pozitif elemanları da diyoruz. İkincisi girinti yani çöküntü tarzındaki oluşumlar. Biz bunlara dişin negatif elemanları da diyoruz. Evet, şöyle genel bir şekilde dişin pozitif ve negatif elemanlarına bakacak olursak, pozitif elemanları içinde bizim tüberkülümüz, kaspımız var. Sırt, ridge, kenar sırtlar, üçgensel sırtlar, üçgensel sırtlar arasında transvers ve oblik sırtlarımız var. Oklüzel tablamız, singulumumuz ve ekvator eksenimiz var. Yine çöküntü ve girinti tarzındaki oluşumlara bakarsak fossa, sulcus, gelişimsel oluk, yan oluklar ve pitimiz var. Bunlara şimdi detaylı bir şekilde bakalım. Tüberkül yani kaspla başlayalım. Tüberkül ne demek? Kaninlerin ve posterior dişlerin oklüzel yüzlerinde bulunan birikinti şeklindeki çıkıntılardır. Zaten tüber, birikinti anlamına gelir. Bakalım şuradaki maviyle işaretlediğim noktaların her biri bir tüber. Kaninler tek tüberküllü, premolarlar çift tüberküllü oluyor genelde. Ve molarlar üç ve daha fazla tüberküllü oluyor. Burada bunlar mandibular altı ve yedi numaralı dişler. Buradaki molar dişimiz tam beş tüberküle sahip. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine arkadaki dişimizde beş tane tüberküle sahip. Yine şuradaki görselde buradaki tüberkülleri görüyor musunuz? Bakın bir, iki, buradaki dişe bir, iki. Bunlar tabii ki de bukal tüberkülleri. Bir de bunların lingual tüberkülleri var. Kısacası tüberkül dişimizin üzerinde bulunan birikintilerdir. Pozitif elemanlardan bir diğeri olan sırta yani ridge'e bakalım. Sırt aynı zamanda ridge anlamına da gelir. Sırtlar dişteki doğrusal, düz yükseltilerdir ve konumlarına göre isimlendirilirler. Gördüğünüz gibi burada değişik değişik sırt çeşitlerimiz var. Cuspal ridge, transversal ridge, marginal ridge, buccal ridge, palatinal ridge, oblique ridge ve triangular ridge olmak üzere.
Ridge'lerimiz var. Bunların her biri bulunduğu diş üzerindeki bulunduğu noktaya göre, konuma göre isimlendiriliyor. Şuradaki görsele bir bakalım isterseniz. Cusp neydi? Cusp daha yeni de gördük. Tüberkül demekti. Cuspal ridge dediğimiz tüberkülün üzerinde bulunan sırtımız. Transversal ridge, transvers yatay demek, geçiş demek aynı zamanda. Yani buradaki geçiş görüyorsunuz. Bukkalden linguale bir geçiş olduğu için buna biz transversal ridge diyoruz. Transversal sırt yani. Margin kenar demek Latince'de. Marginal ridge kenar sırtımız. Yine bu da bizim bir diğer cuspal ridge'imiz. Yani tüberkül sırtımız. Burada bukkal ridge'lerimiz var. Yani bukkal sırtlarımız. Bukkal sırt ne demek? Dişin bukkal yüzünün insizal en uç noktasından kole kısmına kadar uzanan sırtımız. Şuradaki şu sırtımız biz bukkal ridge diyoruz. Palatinal ridge'e bakacak olursak palatinal ridge adı üstünde palatin yani damağa bakan yüzdeki, dişin damağa bakan yüzündeki sırtımız anlamına geliyor. Palatinal ridge dişin arka kısmında yani lingual yüzeyinde oluşan yine aynı şekilde bukkal ridge'in tam zıttı aslında. Bukkal ridge neydi? İnsizal yüzeyin en uç noktasından kole kısmına kadar uzanan ridge'ti. Palatinal ridge de dişin insizal noktasından cingulum'a kadar uzanan sırttır. Palatinal ridge. Burada bakalım altı numaralı bir diş var. Burada transversal sırt ve oblik sırtı görüyorsunuz. Transversal ne demekti? Geçiş demekti. Aynı zamanda yatay da anlamına gelir. Görüyorsunuz şurada. Burası dişin meziobukal tüberkülü. Burası da meziopalatinal tüberkülü. Meziobukal tüberkülden yani meziobukal kasptan meziopalatinal tüberküle, meziobuk, meziopalatinal kaspa doğru kadar oluşan bu sırta biz transversal sırt diyoruz. Yine oblik sırt ne demek? Oblik çapraz demek. Çapraz sırt anlamına geliyor. Burada da baktığımızda bu dişimizin distobukkal tüberkülü. Bu da meziopalatinal tüberkülü. Distobukkal tüberkülden meziopalatinal tüberküle kadar oluşan bu sırta da biz oblik yani çapraz sırt diyoruz. Yine burada bakalım bu bir alt molar. Alt molar dişli, dişteki triangüler sırt yani üçgensel sırt. Gördüğünüz gibi şuradaki üçgensel sırta biz triangüler sırt diyoruz.
Oklüzel tabloya gelelim. Bu da yine dişin pozitif elemanlarından birisi. Ne demek oklüzel tabla? Tüberkül tepesinden başlayıp mezyal ve distal yönde uzanan sırtlarla oklüzel yüzün dişin mezyal ve distal yüzleriyle birleşmesi sonucu şekillenen oluşumdur. Yani şuradaki oklüzel tabla dediğimiz şey aslında bizim dişimizin çiğneyici bölümü. Şuradaki gördüğünüz gri renkteki parça bizim oklüzel tablamızdır. Bu da yine dişin bir başka pozitif elemanıdır. Singulum'a bakalım. Singulum da yine dişin bir başka pozitif elemanı. Belki de en çok göreceğiniz pozitif elemanı, en çok kullanacağınız pozitif elemanı singulum. Bu diğerlerine göre çok çok daha önemli. Buna dikkat edelim. Singulum ön dişlerin lingual yüzünün servikal üçlüsünde bulunan ve korseye benzeyen meziodistal dış bükeyliktir. Şuradaki gördüğünüz bu bir kanin. Kaninin lingual kısmında oluşan dış bükeyliğe biz singulum diyoruz. Bunlar sadece anterior dişlerde bulunur singulumlar. Posterior dişlerde singulum bulunmaz. Tekrar söylüyorum. Singulumlar sadece anterior dişlerin lingual kısmında bulunur. Posterior dişlerde bulunmaz. Gelelim ekvator eksenine. Ekvator ekseni ne demek? Dişin farklı yüzlerinde şekillenen konturların birbirleriyle birleşerek dişin kronunda bir eksen oluşturmasına biz ekvator ekseni diyoruz. Şuradaki gördüğümüz kırmızı elips, dişimizin görüyorsunuz konturlarını yani sınırlarından geçen bu elipse biz ekvator ekseni diyoruz. Dişimizin ekvator ekseni budur. Peki şu içteki grilik neydi? Bu içteki griliğe biz oklüzel tabla diyoruz. İçteki grilik oklüzel tablayken dıştaki bu kırmızı eksenimiz ekvator eksenimiz. Çöküntü ve girinti tarzındaki oluşumlara bir bakalım. Yani dişin negatif elemanları. Neler var bunların içinde? Fossalarımız var. Fossa ne demek? Diş yüzeyindeki çöküntülere biz fossa diyoruz. Yine değişik çeşitte dişimizin hangi kısmında yer alıyorsa bu fossalar oraya göre isimlendiriliyor. Lingual fossa, santral fossa ve triangüler fossaya bakalım. Lingual fossa adı üstünde ön dişlerin lingual yüzeyinde bulunan fossaya diyoruz. Bakın şurada bir, bir kesici dişimiz var. Şuradaki singulum, daha yeni öğrendik. Neydi? Dişimizin kole kısmını korse gibi saran ve lingualde bulunan dış bükey yapıya biz singulum diyorduk. Singulumla insizal yüzeyin arasındaki bu oyuntuya biz lingual fossa diyoruz.
Burası çukurluktur. Santral fossa nedir peki? Santral fossa büyük azıların kapanış yüzeyinde bulunan ve orta noktasında bulunan santral yani merkezi fossa, merkezi çukura biz santral fossa diyoruz. Bakın şuradaki mavi nokta dişimizin tam orta ortasında yer alan çukurluğa, çukurluk olduğu için santral fossa diyoruz buna biz. Yani merkezi fossa, merkezi çukur. Triangüler fossa, arka dişlerin kapanış yüzeylerinin mezyal ve distalinde marjinal sırtlarla sınırlı fossalardır. Gördüğünüz gibi buradaki fossalara da biz triangüler yani üçgensel fossa, üçgensel çukur diyoruz. Sulkus'a gelelim. Sulkus, fossaları birleştiren vadi şeklindeki ince oluklara denir. Şuradaki gördüğünüz şu fossamız neydi? Santral fossa. Burada triangüler fossalarımız var. Bunların hepsini birbirine birleştiren vadi şeklindeki girintiye biz sulkus diyoruz. Yani şu kırmızı ile gösterilmiş kısımlara biz sulkus diyoruz. Gelişimsel oluk ve yan oluklara bakalım. Gelişimsel oluğa aynı zamanda developmental groove da deniliyor. Dişin gelişimi sürecinde meydana gelmiş diş yüzeylerinde görülen oluklardır. En az sayıda gelişimsel olukların görüldüğü dişler mandibular santral ve lateral insizörlerdir. Ancak kaninler en belirgin gelişimsel olukları gösterir. Çünkü kemiğe çok güçlü tutunurlar. Gelişimsel oluklar dişimizin ilk oluşmaya başladığı andan itibaren oluşturduğu bu oluklardır. Yani buradaki artı şeklinde gördüğümüz şey gelişimsel oluğumuz bizim dişimizdeki. Yan oluklar yani supplemental groove'lar gelişimsel oluktan farklı, daha küçük ve dallanmış aksesuar oluklara denir. Bu artı şeklinde gördüğümüz oluklar gelişimsel oluklarımızdır. Bunlardan dallanan küçük oluklara da biz supplemental groove'lar diyoruz. Yani aksesuar oluklar veya yan oluklar diyoruz. Bunlar tamamen dişin büyümesi ve gelişmesiyle alakalı yapılar. Bakalım başka dişin negatif elemanlarına örnek olarak fisürler ve pitleri verebiliriz. Fisür ve pitler ne demek? Fisürler diş tüberkülleri arasında oluşan derin girintili bölge yani yarık. Daha deminki gördüğümüz oluklar vardı, sulkuslar. Bu sulkusların daha da derininde bulunan işte bu ince çizgilere biz fisürler diyoruz. Genellikle bunlar çürük yapar. Çünkü e, buraları genellikle hastalar fırçalayamaz. E, fırçalanmayan bölgelerde mikroorganizmalar ve yemek artıkları biriktiği için çürüklerin aslında başladığı noktalar olarak kabul edilebilir pit ve fisürler.
Biz buraya diş hekimliğinde fisür örtücü dediğimiz uygulamalarla buradaki küçük olukları, girintili bölgeleri, yarıkları kapatıyoruz ve böylece buralara yemek artıkları giremiyor, mikroorganizmalar giremiyor ve hasta buraları kolayca temizleyebiliyor. Pite gelelim. Pit yine çukur demek. Posterior dişlerde fisürlerin birleştiği noktada oluşan ve genelde santralde bulunan çukurcuk. Yine pitler fisürlerin birbirleriyle birleştiği noktalarda oluşan, genelde bazen göründüğünden daha da derin olan çukurcuklardır. Bazen o kadar derin oluyorlar ki hani içine sond bile girebiliyor bunların. Ve bunlar genelde çürüğü başlatan etkenler arasındadır. Bu oluşumlar daha yeni dediğim gibi mikroorganizmalar bakımından yuva olarak kullanılabiliyor. Evet, buraya hepsini incelemeniz için bir görsel koydum. Bu görseli ben detaylı olarak anlatmayacağım. Bunu lütfen inceleyin. Burada her birinin işte bukkal cusp'ın, lingual cusp'ın neler olduğunu inceleyin. Yani detaylar çok önemli değil. Sadece neler olduğunu görseniz yeter. Bunu bir incelemenizi istiyorum. Peki gelelim dişteki diğer oluşumlara, yani diğer landmarklara bakalım. Embrasür dediğimiz veya Türkçesiyle embrasür. Embrasür dediğimiz şeyler buradaki dişlerin kontak noktaları arasında bulunan üçgensi yapılardır. Aslında üçgensi boşluklardır desek daha doğru olur. Şurada yine gördüğünüz gibi bunlar da bulunduğu bölgeye göre isimlendirilir. İnsizal embrasür deyince insizal bölgede olduğunu anlayabiliriz. Bakalım insizal embrasür neymiş? Anterior dişlerin kontak bölgeleri ile kesici yüzleri arasında oluşan üçgen boşluk. Yani buradaki boşluğa biz insizal embrasür diyoruz. Gingival embrasür var. Dişlerin kontak bölgeleri ile diş eti arasında oluşan üçgen boşluk. Yine burada gördüğünüz diş eti ile dişlerin kontak bölgeleri arasında oluşan üçgen boşluğa gingival embrasür diyoruz. Genellikle kürdan kullanıyorsanız veya diş eti kullanıyorsanız buradaki boşluklara yerleştiriyorsunuz. Oradan aklınıza gelebilir embrasür. Gelelim bukal embrasüre. Bukal embrasür nedir? Posterior dişlerin kontak bölgeleriyle bukal yüz arasında oluşan üçgen boşluk. Yine şuradaki bukal embrasür. Burada yanak olacak. Burada da dil olacak lingual embrasürün bu kısmında. Diş ipini ve kürdanı soktuğumuz kısım aslında bu kısım. Dişin bu iki kontak bölgesi arasındaki boşluğa sokuyoruz, değil mi? Lingual embrasürde tüm dişlerin dile bakan yüzleriyle kontak bölgeleri arasında oluşan üçgen boşluk. Buradaki önemli olan kısım nedir? En geniş embrasür aslında lingual embrasürümüzdür bizim. Çünkü buradaki kontağımız diğer boş diğer kısımlardaki kontaklara göre daha az.
Gelelim bir başka oluşuma, bir başka landmark'a. Mamelon. Bu da aslında çok önemli bir oluşum. Neymiş peki mamelon, ona bakalım. Yeni süren anterior dişlerin insizal kısımlarında oluşan mine çıkıntılarıdır. Erüpsiyondan sonra zamanla abrazyona uğrayarak kaybolurlar. Görüyorsunuz burada insizal yani anterior dişlerin yeni sürmüş, yeni erüpte olmuş anterior dişlerin böyle yaptığı üçgensel oluşumlara biz mamelon diyoruz. Bu genelde çocuklarda bulunur. Yetişkinlerde yediğimiz besinlerle veya dişlerimizi birbirimize sürt, sürterek biz bunları abraze ediyoruz. Yani aşındırıyoruz ve böylece bunlar düzleşiyor. Şurada gördüğünüz çıkıntılara biz mamelon diyoruz. Bunlar zamanla aşınarak düz bir hale geliyor genelde. Evet, bugünkü dersimizde diş üzerindeki landmarkları, oluşumları gördük ve bunları ayırt ettik birbirinden. Ne vardı diş üzerinde? Pozitif ve negatif oluşumlarımız vardı. Pozitif oluşumlar çıkıntı ve yükselti tarzındaki oluşumlarken negatif oluşumlar girinti veya çöküntü tarzındaki oluşumlardı. Bunun üzerine bir de diğer oluşumlara, landmarklara baktık. Mamelon ve embraşürler gibi. Bir sonraki videoda küçük bir sınav yapmayı düşünüyorum. Şu ana kadar işlediğimiz konularla ilgili. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler ve iyi çalışmalar diliyorum.